Sen aldığım nefesim, içtiğim su gibisin. Canım da can, ruhumun diğer yarısısın. Uzaklaşmak istesem de şu yalan dünyada kaçamadığım tek gerçeğimsin. Gönül sayfamda yazılı, ismi yüreğime kazılı. Yürek yaram, gönül sızım, siyah kalemimden beyaz kağıtlara dökülen yazdığım şiirlerimsin. Hesapsız, kitapsız, çıkarcı, çıkarsızca sevdiğimsin. Her saat, her dakika, her saniye aklımda olan bir an bile unutamadığımsın. İstesem de kurtulamadığım, alev alev yanan yürek yangınımsın. Sen, sen ey sevgili sen, sevdiğim, kıymetlim, ruh eşimsin. Ben senden vazgeçmiyorum, vazgeçemiyorum. Dedim ya ey sevgili, bu bedende cansın. İnsan, insan bile bile candan geçer mi? Kopar mı hayattan? Kopamadım. Yüreğine esir düştüm. Güzel gözlerine hapsoldum. Bıkmadan, usanmadan yüreğimde taşıdığım en ağır sevda yükümsün. Aklımı başımdan alansın. Sırılsıklam ıslandığım aşk yağmurumsun. Hasret rüzgarlarında savrulduğum, ayrı düşsem de unutamadım. Yalnız gecelerime misafirim, hayaliyle rüyalara daldığımsın. Her geceye elvedam, her yeni doğan güne merhabamsın. Gözlerin, ah o güzel gözlerin, günümü aydınlatan güneşim, umutlarıma bahar, içimi ısıtan cemremsin. Fırtınalı yağmurlardan sonra gelen rengarenk gök kuşağımsın. Dünyam, ahiretim, yokluğu cehennem ateşi, sevdası cennetim, deli sevdamsın.